İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi. Sapıklığı oradan geliyor.
Gülşen, Gülşen en sonunda yaktın kendini Gülşen. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ünlü şarkıcı Gülşen'in İstanbul'daki konseri sırasında İmam Hatip liselilere yönelik söylemlerinden dolayı halka kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçundan resen soruşturma başlatmıştı dostlar ve hemen ardından gözaltına alındı. Adliyeye götürüldü. Fakat buradaki sorun nerede biliyor musunuz dostlarım? Mevzunun eski olması. Gülşen bunu dün gece verdiği konserde yapmadı ki. Bu söylemler yaklaşık dört ay önce. Gülşen'in dört ay önce verdiği bir konserde bir kişiye hitaben söylediği İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi sapkınlığı oradan geliyor demişti. Peki bu ifade özgürlüğü mü? Mesela A B D'de bu tarz söylemler ifade özgürlüğü kapsamına alınıyor. A B D'de ancak birine fiziki olarak saldırırsanız bunun cezasını çekersiniz. Onun dışında herkes herkese sallayabilmektedir A B D'de. Katılmadığınız espriye gülmezsiniz. Karşı bir fikre de karşı bir fikir sunarsınız. Böylece medeni bir şekilde tartışmış olursunuz aslında. Biz acaba ne zaman bu seviyelere geleceğiz çok merak ediyorum. Fakat biz ülke olarak maalesef uçlarda yaşıyoruz. Çoğunluk ne yazık ki böyle. Aşırı sağcıysak, dinciysek aşırı dinci ve muhafazakar geziyoruz. Elimizde sopayla. Yine tam tersi aşırı solcu ve özgürlükçüysek de donumuza kadar çıkarız havasında geziyoruz. Bunun bir ortası yok mu gerçekten ya? Bunu sanırım başaramayacağız biz. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş da tabii ki durmadı yerinde Gülşen'e tepkisini gösterdi, kınadı. Bu da zaten beklenen bir şeydi. Peki buradan Ali Erbaş'a sormak lazım. YouTube videoları da sıkça gündemden düşmeyen, herkese sallayan İmam Halil Konakçı'yı neden hiç kınamıyorsun? Dostlarım bakın burada benim amacım Gülşen'i kollamak falan değil. Sadece ayna tutuyorum insanlara. Mevzu bahis madem Gülşen'in halka kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçu. Peki o zaman imam da aynısını yapıyor. Neden hiç kimse kalkıp da Halil Konakçı'ya soruşturma açmıyor? Ben bunu anlamıyorum. Cem Yılmaz'a soytarı dedi bu adam. Hakaret suçu işledi. Fakat kimse kalkıp da aga sen ne yapıyorsun demedi. Hatta bu imam sadece Cem Yılmaz'a soytarı demekle de kalmayıp zamanında hilafet çağrısı yapmıştı. Kadınlara hedef alan onlara et parçası diyen bir adamdan bahsediyorum size. Evet şaka değil, bunlar yaşandı. Geçen de hatta namaz kılmamanın ve oruç tutmamanın cezasının sopalanmak olduğunu söylemişti. Şimdi bu Halil Efendi namaz kılmayan ve oruç tutmayanların cezası sopalanmak derken Müslüman olmayan vatandaşlarımıza hedef göstermiş olmuyor mu aslında? Bunu dinleyen biri Hristiyan bir vatandaşımızı veya deist olsun, ateist bir vatandaşımız olsun. Kalkıp sopalarsa ne olacak? Bunun hesabını verebilecek mi hedef gösteren Halil Efendi? Yani bunları söylerken halkın bir kesimini diğer bir kesimine düşmanlığa, kin duymaya sevk etmiş olmuyor mu acaba? Peki neden bir savcımız çıkıp da Halil Efendi sen neler söylüyorsun böyle? Senin amacın ne diye neden soruşturma açmıyor acaba? Yani özetle ben bu ayrımcılığa karşıyım dostlarım. Eğer gerçekten kartları açık oynamayacaksak o zaman herkes için ifade özgürlüğü geçerli olmalıdır. Birine kaka, diğerine pohpoh olmuyor. Benim canımı en çok sıkan durumlardan biri de budur. Ve son olarak da sizlerin de değerli görüş ve fikirlerinizi merak ediyorum dostlarım. Yorumlara gelin, buluşalım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.